Özcan Deniz, İranlı stil danışmanı sevgilisi Samar Dadgar'a hem şöhret hem para kazandırmaya başladı. Deniz, rol alacağı bir projenin stil işlerini aşkına verdirtti. Eski eşi Feyza Aktan'la davaları kıran kırana devam eden Özcan Deniz, teselliyi İranlı modacı Samar Dadgar'da bulmuştu. 49 yaşındaki Deniz, 26 yaşındaki Dadgar'a geçtiğimiz günlerde yaptığı, tam kaybettim, dendiği zaman bulunansın. Vicdansın, baharsın, denizsin, kumsalsın, diyerek ilanı aşk etmişti. Aşkına yaptığı jestlerle bilinen şarkıcı, bu kez sevgilisinin cebini dolduracak.
Yeni bir dizi
Projesi için kolları sıvayan Deniz'in yapım şirketine stil danışmanı olarak İranlı modacı sevgilisi Samar Dadgar'ı önerdiği ve baskı yaparak bunu kabul ettirdiği öğrenildi. Hem aşk hayatında hem iş hayatında yüzü gülen Dadgar, kendisinden 23 yaş büyük olan Özcan Deniz'in jestiyle havalara uçtu. Güzel modacı şimdilerde yeni projesi için hazırlıklara başladı. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.